Merhabalar arkadaşlar. 2018 LGS örnek soruları çarpanlar ve katlar konusundan çözüyoruz. Fatih Hoca ile matematik öğrenmeye, matematik soruları çözmeye devam ediyoruz. Yanda verilen sayı bulmacasında boyalı olmayan karelere 1'den 7'ye kadar 1 ve 7 dahil doğal sayıların tümü yazılacak. Karelerin dışında verilen sayılar bulunduğu satırdaki veya sütundaki sayıların çarpımıdır. Buna göre A artı B kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar böyle sorularda öncelikle şunu yapmanıza fayda var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yazın. Yazdıkça bunları soru içerisinde tabloya doldurdukça eleyin. Bir kere burada belirgin olan iki tane sayı var. 14 ve 42. 14'ün sadece iki tane çarpanı var. 2 ve 7 olmak üzere. 7'yi ya burada ya burada kullanacağım. 24'ün 7 çarpanı olması için 7'yi burada kullandım. 42 olması için de 6 kere 7. Sonra burası da 7 kere 2. Artık bakın ben burada 3 tane sayıyı kullandım. Eliyorum 7, 2 ve 6. Şimdi şurada 24, burada da 24 var. Bir kere 24 olması için 6 varsa 6 kere 4 24'tür. Ama 2 tane boşluğum var. O zaman 4 ve 1'i kullanmalıyım. Sonrasında şurada 1'i kullanırsam 24'ü oluşturamam. O zaman burada 4'ü kullandım. Burada 1'i kullandım. 4 ve 1 elendi. 24 olması için 4 kere 2 8. 8 kere 3 24. 3 de kullanıldı. Buraya kaldı 5. A bu 3 ve 5'in çarpımından oluşuyor. 3 kere 5 15. B de bu 5 ile 1'in çarpımından oluşuyor. 5. Yani A 15, B 5, toplam 20'dir arkadaşlar. Hemen diğer soruya geçiyorum. 6A ve B8 iki basamaklı sayılardır. 6 ile A aralarında asaldır. B ile 8 aralarında asaldır. Bir kere aralarında asallığı bir hatırlayalım. Aralarında asal demek iki tane sayının birden başka hiç ortak böleni yok demek. Bu iki sayı için bunu kuralı değerlendireceğim. 6A sayısı B8 sayısından küçüktür. 6A'yı yazdım, B8'i yazdım. Ve bu şartları sağlayan kaç farklı A artı B değeri vardır diyor. Şimdi 6 ile A'nın aralarında asal 6 ile 1 olabilir. Çünkü 6 ile 1'in birden başka hiç ortak böleni yok. 6 ile 2 olamaz. İkisi de 2'ye bölünüyor. 6 ile 3 olamaz. O zaman hiç bunları yazmıyorum. Sadece şunları yazayım. 6 ile 4 olamaz. 2'ye bölünüyor. 6 ile 5. 6 ile 6 olamaz. 6 ile 7. 8 olamaz. 9 olamaz. Bu kadarmış. 1 ile 8 olabilir. 2 ile 8 olamaz. 2'ye bölünüyor. 3 ile 8 olabilir. 4 ile 8 2'ye bölünüyor. 5 ile 8 olabilir. 6 ile 8 olamaz. 7 ile 8. 8 ile 8 olamaz. 9 ile 8 oldu.
Ama bir şartım daha vardı. 6A sayısı B8 sayısından daha küçük. Bunun daha küçük olması için şunların elenmesi lazım. Çünkü bunlar olduğunda daha büyük olacak. Buna göre A sayısı şunları alabilir. B sayısı bunları alabilir. Şimdi ihtimallere bakalım. A artı B ifadesi. A 1 iken B 7. A 5 iken B 7. A 7 iken B 7 olabilir. A 1 iken B 9. A 5 iken B 9. A 7 iken B9 olabilir. Bana diyor ki bunların toplamı kaç farklı değer alabilir diyor. O zaman toplayalım, görelim. Aynı olanlar varsa eleyelim. 1 artı 7 8, 5 artı 7 12, 7 artı 7 14, 1 artı 9 10, 5 artı 9 14, 7 artı 9 16. Dikkat ederseniz 2 tane 14 var. Birisini eledim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 farklı değerim oluyormuş. Evet arkadaşlar, 2018'de çarpanlar katlar konusundan 2 tane örnek soru yayınlanmıştı. Diğer dersimizde 2019 örnek sorularda görüşmek üzere.